Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Benim Hocam Yayınları L G S ekibi olarak yanınızda olmaya devam ediyoruz. Bu tüm sene boyunca böyle devam edecek. Arkadaşlar bir soru bir cevap bölümündeyiz. Hadi sorumuz gelsin. Şöyle bir soru var arkadaşlar. L G S Türkçe netlerim nasıl artar? Arkadaşlar adım adım yapmamız gerekenler şunlar. bir. Konu anlatım bölümlerini çalışıyoruz. iki. Muhakkak konu anlatım bölümlerini bir kez de benden dinliyorsunuz. Benim Hocam Yayınları YouTube kanalında var. Oynatma listesinden muhakkak adım adım takip ediyorsunuz. Ardından konuyla ilgili testinizi çözüyorsunuz. Belli bir aşamaya geldikten sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Belli aşamaya geldikten sonra denemelerimizi çözmeye başlıyoruz. Bütün bu süreç içerisinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Kitap okumaktan asla vazgeçmiyoruz. Özellikle yeni nesil sorular çözmeye gayret ediyoruz arkadaşlar. Eski nesil sorular değil, yeni nesil sorular, doğru kaynaklara yönelmenizi istiyorum özellikle bu anlamda. Bu şekilde Türkçe netlerimiz artacak. Arkadaşlar unutmayın, kendinizi de hafife almayın. Bu sene sizin seneniz. Başaracağız birlikte. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bu videonun altına muhakkak aklınıza takılan soruları bırakın. Hepsini okuyorum. Hepsine mümkün olduğunca video çekmeye çalışacağım. Görüşmek üzere.